Başarmışlar serisinde bazı şeyleri başarmış, şirketler kurmuş, milyarlar kazanmış insanların başarılı hikayelerini anlatıyorum. Zaten sürekli sen de orada burada duyuyorsun, izliyorsun, sürekli karşına çıkıyor. Peki doğru yere odaklanıyor musun? Önemli bir soru bu. Mesela Elon Musk yoksulluktan mı geldi? Yani sıfırdan mı başladı? Yoksa babası okula onu Rolls Royce'la mı bırakıyordu? Bill Gates ailesinin Amerika'nın en zenginlerinden biri olduğunu biliyor muydu? Ya da ülkemizden de örnek verebiliriz. Pegasus örneği mesela. Ali Sabancı sıfırdan mı kurdu? Ailesinden beş kuruş para almadı. Çevresini hiç kullanmadı. Ya da bambaşka bir örnek. K F C'yi kuran adam altmış beş yaşında kurmuş. Hep o örnek verilir ya. K F C'yi kuran adam altmış beş yaşında kurmuşmuş. E, ümidimizi kaybetmeyelimmiş. Ne yapacaksın altmış beş yaşına kadar hayatta bir şekilde kalıp tavukçu mu açacaksın? Kanat mı çevireceğim böyle altmış beş yaşında mangal başında? Bu hikayeleri anlatırken çok çalışırsan olur, inanırsan başarırsın ve benzeri başlıklar altında anlatıyorlar. Evet doğru, çok çalışman lazım. Hatta bu memlekette dünyadaki herkesten çok daha fazla çalışman lazım. Ama bunu anlatırken de odaklanman gereken noktaları da kaçırmamak gerekiyor. Ya konu bu örnekler falan değil aslında. Konu gerçekten başarmış birini örnek olarak ortaya koymak. Çünkü sana ulaşılabilir bir hedef gösteriyorlar. Hayali bir şey değil bu. Biri var orada. Sen o kişiyi görüyorsun. Kim olduğunu biliyorsun, tanıyorsun. Elinde somut bir örnek var. Ve bu örnekten faydalanarak seni belki de asla ulaşamayacağın bir hayale, hayalin peşinde sürükleyerek seni kendi oyunlarında tutmaya çalışıyorlar. Konu Elon Musk, Bill Gates falan değil. Bütün insanlığın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu zaten o noktalara yaklaşamayacaklar bile. Asla onların yanından geçemeyeceklerdi. Bu örnekler biraz bütün gezegenlerin tek hizada olması gibi bir şey. Geldiğin aile, eğitimin, bulunduğun konum, bulunduğun il, ilçe, arkadaşların, o anki doların durumu, o anki hükümet, kimse artık, dünyadaki ekonomik durumlar, sosyolojik yapı, her şeyin buna etkisi var. Elon Musk orada değil de bir elli kilometre kuzeyde de olsaydı belki başka bir şey olacak. Bill Gates Amerika'da değil de İspanya'da olsaydı belki Microsoft diye bir şey duymayacaktık. Bu kadar uç örneklere odaklanıp onları bir hayal edinmenin bir mantığı yok. Hedeflerin olsun, önünde bu örnekler olsun fakat biraz da gerçekçi olmak lazım. Kalkıp senin Bill Gates olma ihtimalin yok. Mark Zuckerberg olma ihtimalin falan da yok. Fakat o seviyede güzel ürünler üretebilirsin. Üretmek için uğraşabilirsin. İlla sen de girişimci olmak zorunda değilsin. Sen de şirket sahibi, milyarder, trilyoner olmak zorunda değilsin. Çok iyi bir yazılımcı olabilirsin mesela. Çok iyi bir çizer olabilirsin. Çok iyi bir tamir ustası olabilirsin. Yani dünyada sadece girişimciler olmayacak. Çok küçük bir kısmı Dünyanın girişimci ya da şirket sahibi. Yani Koç Holding sahibi kaç kişi? Peki Koç Holding'in çalışanları kaç kişi? Nerede olman gerektiğini, nerede olabileceğini, yeteneğini, kapasiteni, her şeyini eğrisiyle doğrusuyla önüne koyup ona göre hedefler belirlemen lazım. Boş hayallerin peşinden koşmanın bir anlamı yok. Neyi nasıl yapmışlar? Neden tutmuş? Neden tutmamış? Neden altmış beş yaşında kızarmış tavukçu kurmuş mesela? O yaşa kadar beklemiş olamaz herhalde. Dur ben bir yıllarımı geçireyim de altmış beş yaşına geldiğimde bir tavukçu açarım, parayı kırarım. Böyle bir şey yok. Ya da Bill Gates ailesinin garajında niye bilgisayarla, yazılımla falan uğraşmış, parayı kur korumaya yatırmamış? Hikayeleri doğru taraftan dinler ve araştırırsan, yeterince çalışırsan, evet, tekrar denersen, inanırsan, gereken her şeyi doğru zamanda doğru noktada yer alarak yaparsan, evet, başarma ihtimalin çok daha yüksek. Fakat o çok çalıştım, o yüzden başardım hayalinde de kapılıp gitmenin bir anlamı yok. Doğru çalışmak, formülü anlamak ya da formülü bulmak bir şekilde ve ona göre davranmak mühim olan şey. Tabii ki hiçbir hayalin peşinden koşma demiyorum. Fakat biraz gerçekçi ol. Gerçekçi olmak lazım. altmış beşine kadar K F C beklemenin bir mantığı yok. Tavukçu açmak istiyorsan aç. Açabiliyorsan ama. Açamıyorsan da onu söylenip durmanın anlamı yok. Yakınmanın, şikayet edip durmanın anlamı yok. Zaten şikayet edeceğin, yakınabileceğin çok şey var. Bir sürü şey var. Bir başlarsan bitmez. Ömür biter, yakınacağın şeyler bitmez. O yüzden sen yine hobi olarak yakınacaksan kenarda köşede yakın ama çalış. Bir hedef belirle, planını yap, programını yap. Plansız programsız olmaz bu işler. Hedefin üzerinde çalış. Hedefe doğru çalış. İlerle, ilerlemeni gör. Not et. Hayat böyle bir şey zaten. Ya mesela K F C kursan ne olacak? Hadi bu yirmi yaşında K F C kurdun sen de. Bitti mi yani? Hayattaki hedeflerin bitti mi? Tamam mı? Şu soruyu soracaksın kendine. Hayatta istediğim her şey, hayalini kurduğum her şeyi bir anda elde et. Şu anda verdiler sana. Yarın sabah kalktığında ne yapacaksın? Neyin hayalini kuracaksın? Yarın sabah uyanıyorsun ve hayal ettiğin her şeyin sahibisin. Sonra ne isteyeceksin? Bu altmış beş yaşında K F C örneği çok fazla. Ay K F C kadar başınıza taş düşsün ya. Ya çok meraklıysan mesela K F C'ye kalk iki tane tavuk but kızart da bir görelim. Ya kolay mı o kadar o iş?